Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Evet, Galatasaray maalesef Kopenhag'a kaybetti ve yoluna UEFA Avrupa Ligi'ne devam edecek. Biz de hani üzülsek mi, sevinsek mi bilemedik aslında. Kızacağımız, eleştireceğimiz çok nokta var. Açıkçası bu akşamki maçtan hani zevk aldık mı diye soracak olsak herhalde hayır diye cevap veririz. Birçoğumuz Okan Buruk'un yaptığı hatalı oyuncu tercihi diyelim, hatalı taktik diyelim. Hepsini bir araya getirebiliriz. Şöyle arkamıza alalım istersen. Şöyle gel istersen Hikmet sen de. Evet, sevgili Hikmet'le beraber maçı izledik. Bir maçı yorumlayacağız, konuşacağız. Sorularınız varsa onları da almak istiyorum arkadaşlar. Önce sana sormak istiyorum Hikmet. Yani sevindin mi, üzüldün mü, sinirli misin, mutlu musun? Bir fikirlerini almak istiyorum.
Aslında çok sevinmedik ama UEFA Kupası'nda en azından Avrupa Ligi'nde devam etmek güzel bir şey. Belki orada bunları telafi edebiliriz diye düşünüyorum en azından. Okan Buruk'un yanlış tercihleri Ziyech'le başlayabilirdi bence. Onun dışında yani adamlar Kopenhag sürekli defans oyunu salıyor ama ısrarla orta, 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 orta. Sonlarda denedik. Son 5-10 dakika şut çekmeyi denedik. Etkili de olduk aslında. Kalecilere birkaç şut çıkardı. Bunu maçın başında yapmayı deneseydik kanatları kullanma yerine belki de erken bir gol bulurduk. Her şey çok farklı olabilirdi.
Aslında devre arası da oyun şeyi istiyordu, değişiklik istiyordu. Evet. Biz devre arası şunu düşündük. Hani Tete çıkar, Ziyech oyuna dahil olur. Bir 60-65'e kadar böyle giderdik. Çünkü hani Tete'nin bir aktifliği yok. Orta desen yok. Adam geçme desen yok. Etkili pas desen yok. Şimdi burada bu maçı başta attığım gibi, başta yazdığım gibi, ses umarım geliyordur arkadaşlar. Dışarıdayız çünkü. Yani ben bu maçın özetini şöyle çıkartayım. Bu maç bizzat Okan Buruk'a yazar. Bizzat Okan Buruk'a yazar zaten. Hani bunun nedenini merak edecekseniz şöyle söyleyeyim ben. Yani Kopenhag Danimarka Kupası'nda elendiğinde Silkeborg gibi bir takıma elendi. O takımın attığı iki golde duran top kornerden, yani yan toplardan geldi. Okan Buruk büyük ihtimalle Silkeborg'un taktiğini uygulayıp sağla solda ortalığa ben Kopenhag'ı yenerim dedi. Şimdi Kopenhag fizik olarak iyi bir takım ve boy ortalaması olarak da yüksek bir takım. Bu takıma karşı sen sürekli sağlı sollu orta açma ediliyorsun. Sol taraftan Angelino desen orta açamıyor. Sağ taraftan yaptığın bütün ortaları rakip karşılıyor zaten. Mauro Icardi markaj altında, sürekli sürekli kanat ortası, sürekli sürekli kanat ortası ve bir tane isabetli kanat ortası herhalde 89'da oldu. Icardi'nin vurduğu bir kafa vardı. Nerede Ziyech vardı, Mertens açtı, pardon Oliveira'nın açtığı bir orta vardı. Bunun dışında 90 dakika boyunca isabetli ortamız yok. Neden sürekli orta açmaya deniyoruz? Niye sürekli kanat kanattan orta açmaya deniyoruz? Niye merkezden gelmiyoruz ya? Bakın devre arasında dedim ki Sergio Oliveira oyuna dahil olması lazım.
Kaan Ayhan eğer çıkacaksa veya Davinson Sanchez sakatla çıkacaksa, bir sakatlığı vardı çünkü. Kaan merkeze yani stopere geçsin. Oliveira orta sahaya gelsin dediğimde bana kızmışlardı. Ya arkadaşlar, Sergio Oliveira en azından orta sahada derin top atar. Bu tarz kapalı savunmaya karşı yapman gereken şey çok basit. Derin top atacaksın. Kanatların Ziyech ise, Tete ise artık kimse veya Zaha ise savunma arkası koşu yapacak. Sürekli çizgi inecek, sürekli çizgi inecek ve rakibi tehdit edecek. Biz bu maçta Kopenhag'ı hiç tehdit edemedik. Adamlar 90 dakika boyunca bütün üstünlüğünü ele aldılar. Bir tempoyu arttırdık. Dakika 65'te Okan Buruk değişiklik yapıyor. Orta sahayı tamamen Kopenhag'a veriyor. Bunu yapmana gerek yoktu. Devre arası yapacağın iki değişiklikle oyun üstünde ele alabilirdin. 1-0 olsun bizim olsun mantığa gideceğimize tamamen oyun hakimiyetini Kopenhag'a veren bir Okan Buruk vardı. Ben bu maçı tamamen Okan Buruk'a yazıyorum. Zaha 70 dakika boyunca oyunda yok. Yani Zaha birebir desen sen adam geçemiyor. Çizginin dibi desen inemiyor.
Topla çok oynadı.
Niye hani sırf ismi Zaha diye sahadaysa bence bu Okan Hoca'nın şapkayı önüne çıkartması lazım ve bunu düşünmesi lazım. Neden Zaha? Ya çok basit, devre arası bir hamleyle Zaha'yı çıkartırdın veya 60'a çıkartırdın. Kanada Kerem'i çekerdin veya Barış'ı çekerdin. Bir şekilde buna müdahale ederdin. Ama hani kusura bakma Okan Hocam ama Kopenhag'a çalışmamışsın. Manchester'a çalıştın, Münih'e çalıştın ama Kopenhag'a çalışmadın. Yani çalışmadın. Ben bu düşüncedeyim. Yani biz elimizde maçı verdik bence.
Kopenhag'ın son maçını izlemiş. Sadece son maçını izlemiş. Kupadan elendiği maçı. Ona göre dediğin gibi Sayın Erdal, hani bunu dediğin gibi onlar nasıl elendiyse biz de böyle yaparız, şöyle yaparız ama öyle olmuyor. Yani Zaha çok tutuyor topu ayağında abi. Zaha niye bu kadar yani? Israrla ısrarla ısrarla bekledi, ısrarla bekledi. Yani bugün iyi diyebileceğimiz bir oyuncumuz neredeyse yoktu gibi bir şey ya.
Yok.
Yoktu gibi bir şey. Yani
Abdülkerim Bardakçı diyebiliriz belki.
Kerem etkisiz, Zaha etkisiz, Icardi'yi tuttular etkisiz. Yani Mertens girdi, yaptığı ortalar adama çarpıyor ki niye orta? Yine hep aynı yere geliyoruz.
Sürekli orta açıyoruz ya.
Evet, her şey.
Benim anlamadım. Sürekli, sürekli, sürekli orta. Bak adam forvet çıkartıyor. Forvet çıkartıyor. El Yusufi'ydi galiba. Çıkartıyor. Yerine stoper alıyor. Yine sağdan orta açıyoruz. Ya adamlar 5'li 6'lı savunmaya dönmüş. 1-0 önde. Israrla, ısrarla, ısrarla kanat ortası açıyoruz. Mertens'le orta açıyoruz. Saşa'yla orta açıyoruz. Ziyech'le orta açıyoruz. Niye bu ısrar ya?
Son 5 dakika 2 tane şut çektik. Bir Icardi, bir Ziyech. İkisini de kaleci zor çıkardı.
İşte etkili oldu.
Yani ikisi de etkili oldu. Bunu yapmamız gereken bunlardı ama ısrarla orta orta ve hep aynı kanattan orta. Etkili değildik. Yani kötünün iyisi en azından elenmektense.
Bayern Münih'e dua edelim bence. Ya ben Bayern Münih şimdi tamam enseyi kararttık ama işin yani bardağın doğu tarafından bakalım birazcık da.
Evet.
UEFA Avrupa Ligi'nde bu takım iş yapar mı?
Bu taktikle yapamaz. Münih ve Manchester United'a karşı oynanan oyunla etkili olabilir. UEFA Avrupa Ligi'nde tabii 99'da da Galatasaray biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde 3. olup UEFA'ya gidip orada kupayı kazanmıştı. Burada da inşallah böyle bir senaryo olur. Çünkü UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci olan takımla playoff oynayacak Galatasaray son 6 turuna yükselmek için. Daha sonra da ciddi rakiplere karşı karşıya gelecek. Çünkü UEFA Avrupa Ligi de çok basit bir lig değil. Hani bugün hani kazanıp kazanıp UEFA'ya gitseydik biraz daha belki moral olabilirdik ama hani kaybedip UEFA'ya gitmek belki teselli değil. Birkaç gün sonra belki böyle sakinleşince hani bunu bir teselli olarak belki kabul edebiliriz. Ama şu anda ben bu durumun çok böyle teselli olacağını düşünmüyorum. Üzüntülüyüz. Yani moralimiz bozuk. Yani taktik konuşamadık. Doğru bir şey yapamadık ki. Doğru bir şey yapamadık. Ha, doğru bir şey yaptığımız bir şey var mı? Yok.
Yani gruptaki en kötü maçımızı oynadık.
En kötü. En kötü maç.
Gruptaki en kötü maçımızı oynadık. Ve en kolay rakibe karşı en kötü maçımızı oynadık aslında.
Abi günlerce bak, günlerce bağırdım burada.
Düşününce. Yani
Günlerce size söyledim. Kopenhag'dan çekiniyorum kardeşim. Çekiniyorum yani adamlar Bayern Münih'e diz çöktürdü. Çöktürdü mü? Çöktürdü adamlar.
evet.
İlk maçı Bayern Münih daha zor kazandı zaten. Manchester United'dan 4 puan aldı. Yani bizim Manchester United'da yaptığımız tarifeyi, aldığımız 4 puanı Kopenhag bize uyguladı.
Evet.
Yani aynı tarifeyi Kopenhag bize uyguladı yani.
Yani Bayern'e iki maçta kök söktür. Manchester'a iki maçta kök söktür. Gruptaki kurallar çekildiğinde en basit şans bile verilmeyen bir takıma karşı iki maçta tam 5 puan kaybet ve adamlar gruptan çıksın.
Yani inanılır gibi değil. Sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Yani bugün hani sinirliyiz, üzüntülüyüz. Giydik formalarımızı, çıktık dışarıya. Maçı izledik dev ekranlarda. Ama böyle olması bizim için de çok hoş olmadı. Renktaşlarımızın da sorularına bakmak istiyorum. Kopenhag'dan bir puan zor aldık demiş renktaşımız. Kesinlikle haklı. Her maç gözlüğüm yok, o yüzden çok okuyamıyorum. Her maç ilk golü yiyen biz oluyoruz. Okan Hoca bir zahmet buna çalışsın demişsin galiba sevgili renktaşım. Gözlük olmadığı için çok net okuyamıyorum.
Adamlar iyi kapanıyor.
Evet. Adamlar iyi kapanıyor demiş renktaşımız. Kesinlikle haklı. Evet, Okan Hoca yanlış yaptı. O yanlış oynattı demişsin. Israrla Kerem'i oynatıyor demişsin sevgili renktaşım. Yani Kerem de bugün etkisizdi.
Evet.
Yani Kerem'in bir etkinliği de yoktu. Yoktu yani. Bu girdiği pozisyonları değerlendiremedi. Kaçırmaya devam ediyor açıkçası. Ne demeye Tete'yi ilk 11 olur demiş.
Tete Adana Demir maçında kaçırdı ama etkiliydi. Ona güvenerek oynadı ama o Adana Demir.
Adana Demirspor ama o abi. Bu Adana Demirspor.
Yani Ziyech de ona kalırsa Ziyech de önceki maçlarda etkiliydi. Son maç oynatmadı. Sakattı veya farklı bir şeyden dinlendi. Yani bu tecrübeli adam. Şampiyonlar Ligi'nde çok maç oynamış adam. Bu maçın kilidini çözebilecek bir adamdı Ziyech. Bence ilk 11 başlamalıydı. O en büyük eksiğimiz.
Yani açıkçası hani Okan Buruk Kopenhag'ı çok mu hafife aldı diye düşünüyorum.
Hatamız.
Ya hafife aldı ya da çalışmadı.
Yeneriz gibi düşündük.
Çalışmadı. Bence çalışmadı.
Evet.
Çalışmadı.
Çalışmadı.
Yani Okan Hoca'ya yazar. Bence basın toplantısında bunu kabul etmeli. Basın toplantısında diyecek ki bu maç bana yazar demesi lazım. Zaha ve Tete'yi bir dakika şöyle okuyabilecek misin sen? Ben gözüküyor.
Zaha ve Tete'yi ilk 11'de oynatarak kendi bacağımıza çaktık. Vermeyi demiş arkadaş.
Şöyle Zaha ilk 11 başlar. Yani ben olsam ben de oynatırım Zaha'yı. Ama devre arası ya da en kötü 60'ta çıkartırım.
Baktık olmuyor, çıkaracaksın abi.
Heh, aynen.
Olmuyor yani, gününde değil, oynayamıyor. Yani iyi değil, olmuyor. Başladın ama çıkaracaksın.
Kerem ortada oynayamıyor demiş sevgili Tolga.
Evet, doğru.
Haklı. Haklı.
Kerem sol.
Haklı.
İşte Zaha orada olduğu için mecbur Kerem orada oynatıyor.
%100 haklı.
Birin nasıl olacak?
Abi ama Zaha ismi var diye mi oynuyor?
Bugün öyle oldu.
Siz beni yani az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Ve Zaha geleli aylar oldu.
Bugün öyle oldu.
Benim Zaha sürekli konusunda sürekli bir eleştiri yaptım değil mi? Mesela Mesut'ta gol attı. Evet. Süper Lig'de gol attı. Ama sürekli eleştirdim ben. Farkında mısınız?
Süper Lig'de
Sürekli eleştiriyorum ben. Bana kızıyorlar. Sen Zaha'yı eleştiriyorsun. Ya kardeşim Zaha'nın yaptığı ne biliyor musun? Ya Zaha'nın bugün yaptığını Onyekuru da yapar. Bak çok basit. Veya Ankara Gücü'nden al Rodriguez'i aynı şey yapar. Topu al, etrafında dön, çizgiye inme, pası ver veya kaptır. Veya geri dönme.
belki bugün Barış Alper Zaha'nın yerine Zaha'dan iyi oynar.
Kesinlikle. Mesela 55'te Barış Alper girseydi daha iyi oynardı.
Yani
Angelino girdi yenildik demiş.
bu adamla ne buluyor?
Yani
Evet, bir sol bek sıkıntısı çekiyoruz yani.
sol bek sıkıntısı çekiyoruz şöyle. Angelino olmayıp da Barış'la başlayamazdı. Bence Barış'la başlayamazdı. Çünkü Barış'la orada sol bek, orijinal sol bekler oynayamazdı. Angelino başlaması bence doğru karar ama tutması yanlış karardı.
Yani doğrudur.
Tutması yanlış karardı. Ya devrası Kazımcan'ı bile alsan daha faydalı olurdu. Daha faydalı olurdu. Abi şimdi olay ne biliyor musun? Şimdi Angelino niye kaldı biliyor musunuz 70 dakika oyunda? 65-70 dakika neyse artık. Orta açması için. Orta açması ama açamadı.
Ya açamadı abi. Açamadı.
İsabetli ortası yok ki. Ya niye tutuyorsun abi?
Açamadı.
Devre arası Angelino'yu göndereceksin kardeşim. Çok basit. Göndereceksin. Tete'ye teklif mi geldi? Gönder. Zaha'ya mükemmel teklif mi geldi? Gönder kardeşim, gönder. Biz bu adamlara para veriyoruz. Karşılığı bu değil ki. Bugün Şampiyonlar Ligi'ne çıksan 400 milyon TL kasana para gidecek ya. 400 milyon TL. Çok büyük bir para ya. Çok büyük. 13 milyon Euro'dan bahsediyoruz ya. 13 milyon Euro'dan.
O
Bugün Zaha'nın da Ziyech'in de Icardi'nin de maliyeti çıkacaktı ya.
paralarla devre arası sağlam iki transfer yaparaktan Daha iyi yerlere gelirdik.
Yani şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde bir süreç var. Yanlış bilmiyorsam 21-22 Şubat'ta oynanacak playoff turu. UEFA Avrupa Ligi'nde ikinciye gelecek. Bir Fenerbahçe gelir mi acaba? <laughs> Düşünmüyor değilim. Hani bir Fenerbahçe gelir mi ikinci olup? Sparta Trnava ile oynayacaklar.
Aynen.
Hani kaybederlerse ikinci olacaklar.
Yenerler.
Büyük ihtimalle yenerler.
Büyük ihtimal yenerler.
Hani bizim hani tesellimiz bu. UEFA Avrupa Ligi'nde grup ikincisi gelsin. Galatasaray son 6 turuna kalsın ama son 6 turu, sonra çeyrek final yükselme turu. Yani orada 5 tur var. Son 32 tur 16, çeyrek final, yarı final, final. 5 tur, 5 rakibi de yenmen gerekiyor.
En azından
Biraz da bunu konuşalım. Biraz da UEFA'yı konuşalım.
bu maç ders olur. Devre arası herhalde yanlış bilmiyorsam kura çekildikten sonra Şubat'a kadar maç yok. Şubat hafta olur.
Kura çekimi bu hafta veya haftaya olacak. Aynen.
Ondan sonra rakibimiz belli oluyor. Herhalde Avrupa Ligi maçları Şubat ya da Mart ayında.
21, 20, 22 Şubat'ta.
Aynen. O zamana kadar işte devre arası gelir. Devre arası yapılacak bir iki transfer. Kadromuz kötü değil. Kadromuz çok iyi. Bir de bugünden ders çıkarırsak Avrupa Ligi'nde bir şeyler yapabiliriz.
Peki sana şunu sorayım. Bayern Münih karşısında Bayern Münih ciddi bir rakip olduğu için ciddi aldın. İyi oynadın.
Evet.
Kaybettin. Hakem hataları da var. Bariz. Manchester United karşısında deplasmanda iyi oynadın. Burada kötü oynadın. Geriye düşün. Toparladın. Berabere kaldın. Galatasaray'ın bence grupta Bayern Münih maçı hariç tek oynadığı iyi maç var. Deplasmanda Old Trafford'da oynadığı Manchester United maçı. Bence başka da iyi maçı yok. Kopenhag'da burada zar zor bir puan aldı. Bugün oyun desen yok. Manchester United'e karşı burada aman aman bir oyun yok. Yani Galatasaray bence o bizim istediğimiz, arzuladığımız bir Şampiyonlar Ligi oyunu Bayern Münih maçları hariç yoktu bence.
Evet.
Yoktu. Hani UEFA Avrupa Ligi'nde yine bu oyuna gidemezsin. Ha, isim olarak gidersin. Ziyech'miş, Icardi'ymiş ama ne kadar odaklanacaksın Avrupa Ligi'ne?
Bugün Şampiyonlar Ligi'nde aslında en önemli maçımız o.
Evet.
Bu maç Bayern Münih'ten de Manchester United maçlarından da daha önemliydi.
Tarih.
En kötüsünü oynadık. Dediğin gibi Avrupa Ligi'nde böyle nereye kadar gideriz ama bence buradan bir ders çıkaracaklarını düşünüyorum. En azından Okan Hoca gerçekten hata bende derse ki hatayı başka yere bulmazsa bir şeylerin düzelebileceğine yine de inanıyorum.
Bu arada Fenerbahçe Konferans Ligi'nde onu unuttuk ya biz. Pardon. Renktaşımız teşekkür ederim. Konferans Ligi'nde onu bile unuttuk. Fenerbahçe'ye gelme ihtimali yok. Bu kadro nasıl gruptan çıkamadı demiş. Aynı fikirdeyiz. Yani nasıl çıkamadı? Bence bugün Okan Buruk'un yaptığı hatalardan dolayı. Yanlış kadro tercihi. Bak yanlış kadro tercihi yaparsın. Bak buna bir şey diyemeyiz. Çünkü dersin ki Tete iyi oynadı. Oynatırsın. Angelino'yu mecbur oynarsın. Çünkü orijinal sol bekin yok. Ama oyuna müdahale etmemen hatalı.
Evet.
Bak oyuna müdahale etmemen hata. Ya, yanlış kadro tercihini bilemezsin Tete'nin nasıl oynayacağını. Belki bugün hani Zaha'nın bu kadar kötü oynayacağını düşünemedi Okan Hoca. Ama yani Okan Hoca oyuna iki şey yapacaktı ya. Bak ben bir spor yorumcusuyum ya. Bir teknik direktör değilim. Ama diyorum ki iki tane şey yapacaksın. Devre arası Ziyech'i alacaktı. Aynı Diğer kadroya devam edecekti. Ya da devre arası Sergio Oliveira hamlesiyle rakip kapanıyor. Merkezde çoğalıp Sergio Oliveira hamlesiyle veya Mertens hamlesiyle merkeze çoğalıp derin toplarla, savunma arkası atan toplarla etkili olmaya çalışacak. İkincisi ise abi yan toplardan vazgeçecek. Takıma diyecektik ki orta açmayın. Açma kardeşim orta. Orta mı orta açma. Çok bariz ya, açma orta. Orta açma. Tek yapman gereken şey merkeze derin toplarla, savunma arkası toplarla etkili ol veya bol bol şut çekin. Bugün Oliveira olsa mesela 60'ta veya 55'e girse veya devre arası girse merkezden iki şut çekse biri kaleyi bulur. Böyle bir futbolcu. Ama ne diyoruz biz Oliveira? Ben yazıyorum Oliveira girsin diye. Arkadaşlar diyor ki ya Oliveira girse orta saha boşalacak. Arkadaşlar 65-70'e zaten Okan Buruk yaptığı hamlelerle Mertens ve şey oynadı. Ziyech oynayarak orta sahada sadece Tete'yi Torreira'yı bıraktı. Orta sahayı boşalttı zaten. Şimdi Oliveira oynasa ne olur, oynamasa ne olur? Çok merak ediyorum ben yani.
Oradan bir arkadaşımız yazmış. 40 orta ne ya demiş. Yani 40 tane orta yapmışız. 40 tane orta.
Maçın özeti.
Maçın özeti yani 40 orta ne ya?
Maçın özeti.
Biri olumlu olsun ya. Biri. Yok. Demek ki olmuyor abi ortayla. En azından kenardan de ki arkadaşlar taktik değiştir. Yani senin bir ikinci bir alternatifin olmalı taktik olarak. Orta olmuyorsa o yani görüyorsun.
B planı yok.
B planı yok aynen.
Yok. C de yok, D de yok.
Yani orta. Tutarsa tutmazsa bitti.
Biraz şey gördüm bugün mesela.
Yapacak bir şey yok.
Okan Hoca bugün bir Fatih Terim gördüm. 65'e kadar oyuncu değiştirmeyeceğim.
Evet. Geç müdahale.
Devam edeceğim. Abi 0-0 sana yaramıyor ya. Yaramıyor 0.
Yarım.
Bugün yatsın kalksın. Tamam mı? Bak bugün yatsın kalksın.
Bayern Münih.
Bayern Münih'e dua etsin.
Kazayla Bayern Münih değil Manchester bir gol atsaydı ne yapacaktık?
Bayern Münih. Bambaşka senaryo olurdu.
Evet.
Bugün Okan Buruk'un koltuğu sarsılırdı. Ben açık ve söyleyeyim. Sarsılırdı yani. Ha, UEFA Avrupa Ligi'ne gittiği için belki taraftarlar hani birkaç gün sonra bunu unutup biraz soğutup der ki hedef UEFA Avrupa Ligi der. Kura çekilir. Herkes o moda girer. Biraz oradan kurtarabilir ama hani bu oyun anlayışıyla yok olmaz. Ya bugün Lens, bak Lens dediğimiz 2 sene önce Fransa Lig 1'e yükselmiş. Lens takımı Sevilla'yı darmadağın ediyor. Bak Lens'ten kimi alırsın bugün ya? Kimi alırsın? Soruyorum ben bugün Fransa'nın Lens takımına kimi alırsın? Adamlar Şampiyonlar Ligi'nde kök söktürdü Arsenal'la PSV'ye. Ha 8 puan aldılar mı? Aldılar ama bir puandan kaçırdılar Şampiyonlar Ligi'ni. UEFA Avrupa Ligi'ne gittiler. Ya bugün hani biz bir Lens kadar olamıyor muyuz kardeşim ya? Olamıyoruz yani.
Gol yemediğimiz maç yok. Aynen öyle.
Yok. Yok. Gol yemediğimiz maç yok. Yok.
Maalesef.
Ha bir de iyi savunma yapıyor diyoruz. Şu kendi sözüm ona. Ligin en az gol yiyen takımı biziz ya. Ama maşallahımız var Şampiyonlar Ligi'nde.
Fatih en kötü kadroyu bile geriye düşürmüyordu. Biz Okan Buruk'la her maç geriye düşüyoruz demiş.
Evet. Her maç geriye düşüyoruz. Her maç gol yedik. Her maç gol yedik.
Abi niye biliyor musun? Bak Fatih Terim diyor ya mesela Fatih Terim topa sahip olmayı tercih eden bir hoca. Okan Buruk ise 3 pası 4 pası ben direkt gole giderim diyor. Direkt gole ama bak Şampiyonlar Ligi'nde böyle öyle bir şey var ki bir puanın bile değeri var. Bak bugün çok bariz bir senaryo çizeyim. Galatasaray bir gol az yeseydi veya bir gol fazla atsaydı o şekilde Kopenhag'a gitseydi Kopenhag'ın -1, Galatasaray'ın -2 averajı vardı. Aynı averajda Kopenhag'a gitseydi 0-0 Galatasaray'ın işine gelecekti. Ama Galatasaray her maç gol yediği için, bak her maç gol yediği için bugün kazanmak zorunda kaldı. Ya bir gol az yeseydi biliyorsunuz ikili averajda Galatasaray bugün berabere kalsaydı ikili averajdan deplasman gol kuralı olmadığı için puanlar eşit olduğu için genel averaj eşit olduğu için atılan gol sayısına bakılıyordu. Ve Galatasaray daha çok gol attığı için de çıkacaktı. Yani biz Kopenhag'dan buradan veya United'dan buradan o kadar gol yemeseydik, o kadar bariz hatalar yapmasaydık bugün 0-0 biz oynayacaktık. Abi ben anlamıyorum yani topu tutamıyoruz. Tutamıyoruz topu yani. Derwall demiş renktaşımız. Golümüz maç yok demiş renktaşımız. Orta sahamız zayıf.
Doğru.
Ya orta saha aslında Okan Hoca şöyle bir taktik vermiş. Kaan, Torreira siz orta sahada ikili mücadeleyi artırın yeter diyor. Abi etkinlik yok. Yani tamam rakibe izin vermiyorsun. Rakibe pozisyon yok herhalde değil mi? Bir iki pozisyonu var. Yani son dakikalar saymazsak bir tane gol pozisyonu var da gol oldu. Ama senin üretken futbolcun yok orta sahada. Ya Mertens'i kullan, şu Kerem'den vazgeç ya da Ziyech'i 10 numaraya değiştir artık. Etkili ol. Bizim merkezden pozisyonumuz yok. Okan Buruk bütün yükü Sacha Boey'un sırtına vermiş.
Evet.
Tamam mı? Sağdan git orta aç. Git orta aç. Birebir de etkili ol. İkili pas yap. Ver kaç yap. Üçgen kur git. Abi Sacha Boey da artık bir yere kadar kardeşim ya. Bir yere kadar yani.
Gününde olmayınca ki bugün o da gününde değildi.
Bence günde değil de değil de yani yapamadı artık. Tete'yi ayak uyduramadı bence. Fizik kondisyondan bahsetmiş renktaşımız.
Golü hiç biz atmadık. Evet.
Maalesef. Peki arkadaşlar yayınımızı sonlandıracağız. Çok soğuk. İstanbul soğuğu biliyorsunuz. Yarın daha sağlıklı bir yayın yaparız diye düşünüyorum. Tek temennimiz, tek umudumuz Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı olması. Hep biz bunu istiyoruz. Tabii ki üzüntülüyüz. Eleştirilerimizi yapmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar haklıyız. Ama bizim burada tek mutlu olacağımız, bardağın dolu tarafına bakacağımız yer bu takım Şampiyonlar Ligi'nde belki de başarılı olamazdı deyip UEFA Avrupa Ligi'ne umutlu bakmak diye düşünüyorum hala inşallah.
İnşallah.
İnşallah devre arasında yapılacak transferlerle bir sol bek, belki bir orta saha takviyesiyle. Bugün mesela Ndombele süre almadı. Biz niye bu adamı aldık, transfer ettik mesela? Bir orta saha, bir de sol bek takviyesiyle bence belki UEFA Avrupa Ligi'nde biraz daha gidebiliriz. Şöyle bakalım var mı ekstra bir şey renktaşımız? Soğuksa İzmir'e gelelim demiş İbrahim renktaşımız. Vallahi arkadaş Ankara'dan geldi bu maç için. Bak bu maç için Ankara'dan geldi beraber izleyelim diye. Bugün de doğum günü bu arada. Saat 12'den sonra doğum günü oldu. Nice mutlu yıllar sevgili Hikmet. <laughs> Kötü bir hediye aldık.
Hediyemizi de aldık. <laughs>
Umarım bunun sonu UEFA Avrupa Ligi olur ve bugünü hatırlarız.
Umarım. Umarım.
UEFA Kupası alsak büyük bir hediye olur senin için de.
Evet, umarım.
Yani olmadı.
Ya şöyle olumlu bakabiliriz. Belki böyle olacak. Gruptan çıkacaktık ki bir sonraki turda elenecektik.
Çok ciddi rakipler var ama bak Arsenal, Dortmund, Real Madrid, City
Evet, o yüzden Manchester City, yani bunlar var.
hizmet olabilirdi.
Belki UEFA Avrupa Ligi'ne kalarak belki orada çok çok daha iyi yerlere gelebiliriz.
Dengimize mi gittik diyorsun? Yani biraz daha dengimize gittik.
Bu sene böyle olsun o zaman diyelim.
Evet.
Kendimize teselli edelim. Bu sene böyle olsun. Seneye inşallah her şey daha iyi olur.
Evet. Happy birthday demişler renktaşlarımız sana.
Teşekkür ederim.
Peki sevgili arkadaşlar, sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Bu gece belki de bize uyku yok ama tek temennimiz kura çekimi cuma veya pazartesi herhalde, tam hatırlamıyorum, bakmam lazım. Kura çekiminde Galatasaray'a inşallah zayıf bir rakip gelir diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi geceler diyorum renktaşlar.
İyi geceler.